Merhaba, ben Balçova Ekol Tıp Merkezi'nden operatör doktor Serkan Aslan. Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Herkese iyi günler. Bugün size labioplasti yani genital estetik ameliyatları hakkında bilgi vermek istiyorum. Kadın dış genital organları dışarıdan görünen kısmı bizim labium majus diye bahsettiğimiz kısmıdır. Bir de bunun içerisinde küçük dudaklar diye bahsettiğimiz labium minus kısmı vardır. Bazı kişilerde genellikle genetik yapılarından kaynaklanmaktadır. Labium minus denilen bölüm, labium majus denilen büyük dudaklarının üzerine çıkmakta ve bu da hem görüntü açısından hem de temizlik açısından sıkıntılar oluşturabilmektedir. Evlilik sonrası dönemde ise cinsel ilişki sırasında kişiye ağrı, acı verebilmektedir. Labioplasti ameliyatında biz bu küçük dudaklar diye bahsettiğimiz labium minusleri lokal anestezi altında gerekli ölçümleri ameliyat öncesinde çizimleri yaparak minik bir müdahale ile ortadan kaldırmaktayız. İşlem sonrasında önemli olan konu bu bölgenin hijyeninin özellikle ilk bir hafta 10 günlük dönemde daha düzenli bir şekilde yapılması ve yine ilk bir aylık dönem içerisinde cinsel ilişkiden uzak durulmasıdır.